Bilmenizi istiyoruz. Bu 2 aylık süreç içerisinde de, ondan sonraki süreç içerisinde bizi daha iyi tanıyacaksınız. Bize kefil olmanızı istiyoruz. Çok net bir şekilde söylüyorum. Bize kefil olmanızı istiyoruz. Sizi mahcup etmeyiz ve göreceksiniz. Araklı bizim Trabzon ilçeleri içerisinde pozitif ayrımcılığı ortaya koyduğumuz yegane ilçe olacaktır. Burada olacağız, burada oturacağız. Her bir milletvekilimiz, başta ben olmak üzere her bir milletvekilimiz göreceksiniz ki buranın bütün sorunlarıyla ilçe başkanımızın emrinde olacağız. Belediye başkanımızın emrinde olacağız. Net bir şekilde söylüyorum. Açık çekimiz Araklı'yadır. Hiç kimse alınmasın, darılmasın, gücenmesin. Açık çekimiz bizim Araklı'yadır. Ve bu vesileyle inşallah hep birlikte Araklı'nın her tarafında, köyünde, kasabasında, her tarafında, mahallelerinde, sokaklarında, her yerde olacağız. Her kapıyı biz çalacağız. Hep birlikte kadın kollarımızla, gençlik kollarımızla, teşkilatlarımızla birlikte inşallah önümüzdeki dönemi her birimiz huzur içerisinde, her birimiz mutluluk içerisinde, her birimiz kardeşlik içerisinde geçireceğiz. Bu vesileyle tekraren şunu ifade etmek istiyorum. Bugün sabahtan itibaren, sabahın çok erken saatlerinden itibaren hep birlikte Trabzon'umuzun ilçelerini geziyoruz. Yarın da gezeceğiz. Şimdi Trabzon'da bir başka toplantıya geçiyoruz. Buradan güç aldık, buradan kuvvet aldık, buradan kudret aldık. Ben çok çalışmayı seven bir adamım. Sadece şu kadarını söyleyeyim. Son bir yılı aşkındır teşkilat başkanlığı yapıyorum. Ankara'da genel merkezde şunu herkes iyi biliyor ki son bir yılın 3,5 ayı ben sabahın saat 8'ine kadar 9'una kadar çalışan bir insan olarak orada durdum. Sorumluluğumuzu biliriz biz. Bize verilen emanetin yükümlülüğünü de biliriz. Bazen 2 gün, bazen 3 gün uykusuz geçirdik. Çok çalışacağımız bir döneme giriyoruz. Bu 2 ayda Trabzon'u karış karış gezeceğiz. Karış karış dolaşacağız ve inşallah hep birlikte o 7 Haziran akşamı buradan kıymetli Başbakanımıza, kıymetli Cumhurbaşkanımıza buradan seçim sonuçlarını gönderdiğimiz zaman hepimiz alnı ak, yüzü pak ve geleceğe umutla bakan insanlar olacağız. Bu vesileyle tekrar bize bu sıcak karşılamanızdan dolayı minnetlerimizi ifade ediyoruz. Şükranlarımızı ifade ediyoruz. Hepinizi en derin sevgilerimizle, saygılarımızla ve muhabbetlerimizle selamlıyoruz. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Millet sevdalısı, hizmet sevdalısı.